Bir dilek hakkın olsaydı. Sadece bir tane.
Hakkım olsaydı ölümsüz olmayı isterdim.
No,
Ne bileyim.
ölümsüz olmayı mı?
Tabii isterdim.
Neden?
Ölmek istemiyorum çünkü.
Neden?
Ee, yapılacak şeyler var.
<laughs> Mesela.
Yapacak yap <laughs> yani ne bileyim İngiltere'ye gidip bir Premier Lig maçı izlemek istiyorum mesela. Yani mesela hayatımın beş yılını marangoz olarak yaşamak istiyorum. Hayatımın beş yılını aşçı olarak evde sadece yemek yapan biri olarak yaşamak istiyorum. Ya da on yılını ya da bir on yılını sadece gezerek yaşamak istiyorum. Ama bunları sayıyorum sayıyorum. Ya bir on yılını da şu an yaptığım işi yapmak istiyorum. Başka işler de var böyle falan karıştırmak istiyorum.
Yani çok dolu dolu böyle her yerden bir şeyler almak istiyorsun.
Bir şeyler, evet evet. Böyle, mesela sen şu anda dramayla uğraşıyorsun, bu işi yapıyorsun.
Evet.
Bunu seçmişsin mesela. Bunu yapmak zorundasın artık.
Evet.
Belki kafanda bir şey daha vardı senin yapmak istediğin ama şu an onu yapamıyorsun.
Evet. Evet.
Bunu yapmak zorundasın. Hem onu hem onu, evet, hem onu hem onu yap.
Çünkü öleceğimi biliyorum. Hemen ölmeden şunu bari şunu oturtmam gerekiyor gibi.
Evet. Evet, evet.